Asgari ücret zammını belirleyecek komisyonun ilk toplantı tarihi belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2025'te uygulanacak asgari ücretin belirlenmesi kapsamında ilk toplantısını 10 Aralık'ta yapacak. Bizler de Kayseri halkına asgari ücretten beklentisinin ne yönde olduğunu sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık?
Bizim normalde beklentimiz 25-30 arası ama devletimiz 25-30 arasını kaldırabilecek mi? Emeklilik var. Emekliliği kaldırabilecek mi? Şimdi herkes tamam hep devlete yükleniyor ama devletin bütçesi ne? Savaş kapıda. Kimse bilmiyor. Güllük gülistanlık her taraf. Doğru mu? Doğru. Ama bir savaş çıktığı zaman bugün askeriyemiz sağlam olmazsa, silahlarımız sağlam olmazsa karşı tarafa nasıl bir iletişim kuracağız biz? Nasıl bir savaşa gidebileceğiz? Gidemeyeceğiz. Onun için önce insanlarımız kendinden pay biçsin. Lüksü bıraksınlar. Şimdi biz fukara falan değiliz. Hani çoğu diyor ya acız, bir şeyimiz yok falan diye. Normalde iyi arabaya binmesinler, normal arabaya binsinler. Bugün 300 bin liralık arabalarını satıyorlar, 1 milyonluk arabaya biniyorlar. Asgari ücretli binemiyor buna. Neden binemiyor? Çünkü lüks yaşıyoruz. Doğru mu? Herkes lüks yaşıyor. Normal yaşantımız nerede o eski yaşantılarımız? Yok. Herkes binada oturalım, çiftçiliği bırakalım, tarımı bırakalım, hayvancılığı bırakalım. Herkes lüks yaşasın, herkes serbest yaşasın. İşverenler açısından ben işverenim. Bugün organize sanayide bir ton arkadaşlarımız kapatmak mecburiyetinde kalıyor. Bugün yanında 50 tane, 60 tane, 80 tane işçi çalıştıran arkadaşlarımız var. Normalde tamam asgari ücret 17,5 lira ama 25 liradan 30 liradan aşağı çalışan işçi yok zaten. Çalıştırmıyorlar yani. Çalışmazlar da. Çünkü yetişmiyor. Bugün asgari ücret 30 bin lira olduğu zaman, asgari ücret 30 bin lira olduğu zaman ne olacak? Bunu işverene 50 bin liraya tekabül edecek. Bugün yol parası var. Yemeği var, sigortası var, spotajı var. Doğru mu? Bu 50 bin liraya veya yalan söylüyoruz. Kandırıyoruz işçiler. 40 bin liraya tekabül edecek. 40 bin lira 10 tane işçi çalıştıran arkadaşımız 400 bin liraya tekabül edecek. Doğru mu? Her ay 400 bin lira kazanabiliyor mu ki bu arkadaşımız? Versin, işçilerine dağıtabilsin. Çoğu arkadaşlarımız mesela fabrika kapatıyor. Fabrika kapatmadan şeyleri de komple zaten bu işsizlik nedeni.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Radara yakalandım değil mi? Kayseri'de radara yakalanmak çok güzel bir şey. Şöyle ki asgari ücret 10 Aralık'la toplanacak ama inşallah bizi yönetenler güzel bir asgari ücretle bizi şenlendirirler. Çünkü toplumun %70'i asgari ücretle geçinen insanlar. Onun için biraz daha iyileşmesini istiyorum. Asgari ücret emekliyle birlikte aynı seviyede olmasını istiyorum. Emeklinin durumu da çünkü Biraz sıkıntılı. Asgari ücretin günümüz şartlarında şöyle diyeyim, basite indirgeyeyim. Bir markete gittiğiniz zaman ev kirasını düşünün. İki çocuğunuz varsa okullarını düşünün, servislerini düşünün. Gerçekten zor. Hayat pahalı. Biraz daha bize asgari ücrete ve emeklide biraz daha bizi rahatlatacak, bu konuda destekleyecek büyüklerimizden lütfen bu konuda yardımcı olmalarını istiyorum. Şimdi işverenler açısından da durum zor. Çünkü bir fabrikada 500 işçi var. Onların da asgari ücretleri, onların stopajları, sigortaları kolay değil. Yani ben düşünüyorum, işverenleri de düşünüyorum. Yani bir işverenin ihracatı ve ithalatı zor durumda şu anda biliyorsunuz günümüz şartlarında. İşçileri de düşünmek lazım ve patronları da düşünmek lazım. Ya bir dengeye oturtmak lazım bu işleri. Yani şeyde fabrikada çalışan işçilerin de durumunu korumak lazım.
Ekonomik yönden çok sıkıntılı günler geçiyor. Haliyle çalışan işçiler de sigortalı asgari ücretten aldıkları ücretin yeterli olmasını beklentileri var. Bu beklentilerin rakamsal olarak ben tabir edeyim 23 ila 25 bin TL arasında olabilirse en azından büyük bir rahatlama olurlar. Dolayısıyla işverene de çok zor. İşveren de çok zorlanıyor. Zorlanacak da. Ama bir de gerçek var. Hayat devam ediyor. Maalesef.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bu 10 Aralık'ta asgari ücret komisyonu kurulacak ama şu anda 10 Aralık'ta toplantı yaptıktan sonra, duyurulduktan sonra piyasamızda o kadar kötü şeyler oluyor ki asgari ücret arttığı zaman marketler ve diğer ticarethaneler 100 ise 200 yapıyor. Aynı dengeye geliyor. Keşke asgari ücretimiz 5000 lira olsa da bizim kiramız da 750 olsa. Marketlerde görseniz ona ceza geliyor zam yaptınız diye ama o cezayı yine bize yüklüyorlar. Çünkü bu durumdan muzdaribiz.
Valla asgari ücret bugünkü ülke koşullarında ne verseler yetersiz. Bugün açlık sınırı 60 bine yaklaşmış. O yüzden de yani asgari ücreti konuştukları 23 bin, 22 bin. Yani bunlar insanların karnını doyuracak şey de değil. Hele hele ki asgari ücretle çalışıp da çocuğu okuyorsa, evladı okuyorsa, evi de kiraysa bu adama 30 değil 35 de versen, 40 da versen anca. Yani asgari ücretli aç. Valla işverenler açısından da pek de şey değil, olumlu değil. Onlar da yüksek ücreti olumlu karşılayacaklarını sanmıyorum. Niye? Niye? Adam yüksek ücret öderse bir takım bir şeylerden kısacak ve belki de iş yerinde şeye gidecek, kısıtlamaya gidecek. İnsan kısıtlamasına gidecek, eleman kısıtlamasına gidecek. Yani o şey de iki taraftan da yani Olumlu bir yönü yok. Ülkenin geldiği nokta bura yani. Yok. Ülke bitmiş ya. Her şey kokuşmuş. Tahmini bir rakam, yani ben vatandaş olarak 30 diyorum ya. 30'un da altında da zaten 30 da yetmez de verebilecekleri 30 diyorum.
Gündemden haberleri ister istemez takip ediyoruz. Beklentilerimiz çok beklenti sanmıyorum yani çok yüksek geleceğini. Yani zaten enflasyon düştüğünü söyleniyor. Ama hiç de beklenti o yönde değil. Yani görüyoruz enflasyonun çok yüksek olduğunu. Yani ne bileyim alım gücünün çok düşük olduğunu. Asgari ücretin bu yıl 2024'te iki dönem olaraktan verilmesini bekledik. İster istemez ama o da olmadı. Beklentilerin umduğumuz gibi çıkmadı. Ama 2025'te de enflasyonun düşük olduğundan dolayı yani düşük gösterecekler büyük bir ihtimalle. Yine bir yıl üzerinden verecekler büyük bir ihtimalle asgari ücreti. Ama beklentim şu yönde 23-24'ü geçmez diye tahmin ediyorum ben. O da bir yıllık kapsar büyük bir ihtimalle. Ama diyorum ya enflasyon düşük değil yani. Pazara gittiğimizde mesela alım gücümüz mandalin, portakal ne bileyim çocuğumuzu alamıyoruz ister istemez. Bu şartlar böyle giderse zor yani. Milletin geçim sıkıntısı çok zor yani. İşveren de ben de organizede çalışıyorum. Onlar da istemiyor asgari ücretin düşük olduğunu. Çünkü ihtiyaç kalifiye eleman bulmakta onlar da zorlanıyor ister istemez. 17 liraya kimsenin çalışmadığını düşünüyorum. Yani mesela çocuğumuz olsun 17 liraya çalışacaksam ben çalışmam diyor, bırakıyor gidiyor mesela. İşveren de zorluk durumda oluyor. Kalifiye eleman da bulması zorlanıyor. Bu sefer o da yüksek vermek gerekecek. Onu da bilmiyorum valla. O işveren içinde şartlar ne durumda olur. Ben 23'ü geçmez diye tahmin ediyorum. O da %35-40'ı bulmaz diye tahmin ediyorum. O da işte Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği oranla yükselir belki. Beklentilerim bu yönde.
Ben şu anda asgari ücretli çalışan biri değilim. Ama malum ortam, piyasa, pahalılık belli. Asgari ücret şu anda nedir ki? Yani çok komik rakam değil mi? Şu anki ya da düşünecekleri rakamlar komik düşmüyor mu? Ya işverenler tabii ki kendilerini düşünecekler. Tabii ki daha düşük fiyat beklentisi olacak. Ama bu halkta karşılığı Türkiye şartlarında insanların sıkıntısıyla alakalı durumla ne kadar uyuşacak? Malum yani. Yani bu gidişle mümkün değil. Çünkü gidişat belli.
Geçmiş durumlar belli. 20 ya da 20'nin biraz üzeri belki de, yani başka ne olacak ki?
Yani yokluk, sefaletlik olan yine fakir oldu. Zaten bu yıllar önce de böyleydi. Şu anda da halen böyle. Zengin zengin diye ev 60 lirayken zaten fakir ev alamıyordu. 60-70 lirayken. Zengin yine alıyordu. Şimdi 2 milyon olmuş ev. Zaten fakir yine alamıyor. Yani değişmez Türkiye. Ama yine de Allah vatanımıza, milletimize, yani devletimize zarar ziyan vermesin. Ha başbakan ne yapsın yani? Başbakanın da yapabileceği bir şey yok. Her şeyi yani biz kendimiz mesela 5 liralık şeyi 10 liraya satıyoruz. 10 liralık şeyi 20 liraya satıyoruz. Ondan sonra çıkıyor hükümeti suçluyor. Tayyip'i suçluyor. Bunlar yanlış yani. Biz önce fırsatçılık yapıyoruz. İşverenler açısından zaten işverenler zenginler. Zengine hiçbir zaman bir şey olmaz. Oran gariban olur. Zaten fakir ortamı zengin ortamı kalmadı. Millet açlığıyla, sefalette uğraşıyor. Zengin de zaten zengin oldu.
Henüz kesinleşmiş bir durum yok. Şu anda idarecilerin ve hükümetimizin almış olduğu kararlarda ne zaman netleşecek kesin belli değil. Bu da ocağa kadar da sürebilir, ocak sonunda da kalabilir. Bir takım söylentiler var ama kesin olarak şu şekilde olduğunu tahmin etmiyorum. Asgari ücretin yükselmesi önemli değil. Önemli olan hayat şartlarında bazı istikrarlı ürünlerin olsun, marketlerde olsun, özel bakkallarda olsun, diğer marketlerde olsun, daha doğrusu esnaf içerisinde olsun, biraz vicdani davranmaları ve istikrarlı bir vaziyete getirmeleri gerekiyor. Çünkü fırsatçılar var. Bir ürünü bir yerden alıyorsun 10 liraya, aynı ürünü, aynı markayı diğer bir yerden alıyorsun 20 liraya. Burada fırsatçılar da var. Burada idareciler de zor durumda kalıyor, vatandaş da zor durumda kalıyor. O açıdan asgari ücretten ziyade istikrarlı bir yapılandırma yapılırsa memleketimiz için, milletimiz için daha uygun olur, daha ideal olur.